Arkadaşlar hemen videoya geçmeden şu çekilişi açıklayalım. Hemen linki yapıştırıyoruz. Yorumları yükle diyoruz. Bakalım beş yüz T L'lik hesap çekilişini. Tüm yorumlar yükleniyor. Bir yorum atanı alacağım. Çünkü beş yorum atanla bir yorum atan bir değil arkadaşlar. Haksızlık kul hakkı olmaması için. Ya hemen kazananı açıklıyoruz. Bir yorum atmış. Emirhan Kalp yapmış. Instagram'a atmış. Bakalım. Altan. Evet, bizi takip ediyor. Kazandı. Şimdi ben bu kardeşime iletişime geçeceğim. Daha fazla çekiliş için aşağıya yazın. Nakit çekilişimi, çar çekilişimi, hesap çekilişimi, çar dizip vereyim size falan. Bunları hepsini yazın. Canlı yayında nakit mi dağıtayım falan filan. Bunları yazın. Ee, videoya geçelim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte başlıktan da okuduğunuz gibi dünyada tek olan çar. Yani daha başka üç harfli isimler var mıdır bilmiyorum ama şimdi yorumlara cin min yazanlar olacak. Çarpılırsınız, yapmayın. üç harfli isim olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar çarın ismi sadece R U S, Rus. Ee, bu çarı bana veren Instagram adı Korpaşa. Selamlar bolca, ismini sormayı unuttum ama her neyse. Klanı da Genç T M. Bu T M'yi nasıl yapmışlar bilmiyorum ama genç bak. Bu klanı ben alacağım. <laughs> Şaka tabii ki. Rus. üç harfli bir isim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dünyada tek, yani benim gördüğüm tek, daha önceden vardı ama hesaplar kapandı diye biliyorum. Veya bunun nasıl yapıldığı hakkında bir fikrim yok. Nasıl yapıldı veya nasıl oldu? Ee, nasıl yapıldıysa yani helal olsun, iyi yapmışlar. Hediye kutusu değil de envanterine bakacak olursak envanteri çok iyi değil ama yine birazcık tanıtalım. M P T yetmiş altı var, altmış iki günlük, kırk dört günlük H K var. dört günlük Alsancak var. Çok iyi değil dediğim gibi. Hatta hiç iyi değil. E T S R var on bir günlük, beş günlük V X bir Pro ve e, Fırtına var, Manyeto var bir günlük, dört günlük Magnum bıçak. Ayrıca arkadaşlar bu çar sattıkmış bu hesap. E, almak isteyenler Instagram'dan bana ulaşabilir. Nerede? Şurada. Şurada çıktı. Oradan bana ulaşabilir. Ee, ben de oradan ulaşırım, bakarım. Yani üç harfli bir isim almak isterseniz alabilirsiniz. Bir riski var mı bilmiyorum. Bak burada baştan söyleyeyim, ban riski vesaire var mı bilmiyorum ama yoktur herhalde. Bu zamana kadar ban yemediyse bundan sonra da yemez diye düşünüyorum. Şimdi F T nakit var. Ondan sonra dur. S G var on üç günlük. Unicorn var falan filan. Pençelerde melek pençesi var ve bende tak kırk günlük taklası F T nakitleri var fakat güç slotu olmadığı için kullanamıyoruz. Karakter kısmında Simon Bolivar yüz otuz sekiz günlük, Yavuz Sultan Selim yirmi dokuz ve sıfır R günlük şu e, robot karakterlerden var. Ondan sonra kutular kısmında M dört A bir kasası var. Gizemli kutu, şans kutusu, gizemli kutu, karakter kutusu, dövme kutusu, platinyum, gizemli kutu. Çok da iyi şeyler yok. Çar çok iyi değil diyorum yani. Şimdi çar iyi değil niye tanıttın demeyin. üç harfli olduğu için, dünyada tek olduğu için tanıtıyorum gençler. Bu arada buraya kadar izleyip de videoya like atmayan, abone olmayanlar varsa harbiden çok ayıp eder. Efsane bir like patlaması bekliyorum. Geçen çekilişin kazananları da şu an, şu an değil, videonun başında belli olmuştur arkadaşlar. Kazanan kişiye de tebrikler. Bu arada daha fazla çekiliş isterseniz yoruma belirtin ne çekiliş isterseniz. Nakit çekilişi mi, çar çekilişi mi, yani hesap dizip size mi vereyim? On, yoksa e, kutu mu, sandık kutu falan mı dağıtayım, canlı yayın mı açayım? Bunları kesinlikle yoruma belirtin gençler. Sizler, ya sizler ne isterseniz ben onu yapacağım.
Bakalım kaç kişi yorum atacak, kaç kişi yapacak. Efsane bir like bekliyorum sizlerden. Çünkü böyle bir video daha çeken yok. T R'de, dünyada ilk yani. Hediye kutusuna gelecek olursak Platinum kutusu var. Önemli olanları söylüyorum. Mavi ay kutusu iki tane. Hemen şundan delicesine bir şeyler çıkaralım. Elektrik pençesi var. Ondan sonra bakıyorum şöyle. Yani H K noob falan filan var da bunlar çok işimize yaramaz. Yeniden dost süresi sıfırlamayı kullanalım. Onun dışında başka başka karakterler var. Yeniden dost süresi sıfırlama var tekrardan. Dediğim gibi çar satlık. Almak isteyenler varsa üç harfli bir isim. Ee, almak isteyenler varsa bana Instagram'dan ulaşabilir. Fiyatını bilmiyorum. Fiyatını belirleriz bir şekilde. Çocukla konuşurum yani. Ar- ben aracı olurum fakat herhangi bir sorun çıkarsa karışmam. Onu söyleyeyim. Şimdi başka ne açabiliriz kutu olarak? Kutu açacağımı söylememiştim ama neyse hiç açmayalım, sıkıntı çıkmasın. Robot karakter var. Taklamız falan var. Birazcık robot karakterle oynayalım. üç harfli bir isim. Ben şaşırdım şahsen böyle bir isme. Bakalım neler olacak gençler. Yani neler olacak dedim. Oyunda nasıl duruyor acaba? Çok merak ediyorum. Oyunda duruşunu. Kurta kurt. Beyler oyunda çok şekil durmuyor mu? Şuraya bakar mısınız? Bak Rus nasıl şekil duruyor lan? Acayip şekil duruyor oğlum. Aha başladı. Ben full sesi kısacağım. Sıkıntı çıkmasın. Baksana abi Rus ne güzel duruyor. Acaba adam öldürünce falan sağda nasıl duruyor? Çok merak ettim şu an. Bu arada yeni silahlar gelmiş. Bunları alan varsa bana Instagram'dan ulaşabilir. Onun da videolarını çekebilirim arkadaşlar. Oğlum Rus çok şekil duruyor lan isim. Valla bayağı şekil duruyor. Nasıl almış bilmiyorum dediğim gibi. Herhangi bir fikrim yok. Ban riski var mı onları da bilmiyorum. Ee, sadece ben aldım, envanter videosunu çekiyorum arkadaşlar. Öl lan, öl artık. Bak K S yedik beyler. Geç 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 geç. Hop. Çat. Ölecek misin? Beyler niye ölmedi? Ben mi kötüyüm? Ya yine K S attı. Sancak ne yapıyorsun oğlum? İki tane K S yedik lan. Oha yüz puan kırk dakika mı açtınız? Maşallah diyelim, maşallah diyelim, maşallah. Ben insan öl- ya kurt öldürmek istiyorum artık. Gel gel. Oy, baba baba. Sağda nasıl güzel çıktı lan. Oğlum Rus ismi ne güzel çıkıyor. üç harfli bir isim alınıyorsa ben alayım anasını satayım. Dur nasıl alındığını falan soracağım ben arkadaşlar. Eğer benim alabilme şansım varsa ben de alırım beyler. Değil mi? Çok şekil duruyor yani. Dur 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 onu öldürdük. Sen de benimsin. Ya benimsin ya kara toprağın. Aa kapı çaldı. Kapı çaldı ama ben bakmayacağım. Ben bakmıyorum. Oy adamı uçtuk moruk. Abi kara pençesi var adamın. Bir de kaçarak oynuyor. Kara pençem var, kaçıyor musun? Moruk öldün.
Ben buna nasıl hiç vurmadım? Şaka mı oğlum bu? Ben bunu deli ettim, vurdum vurdum, sakat ettim. Nasıl vurmadım? Bekle bakalım. Bekle bakalım, adam uza saldı. Senin ben üstüne uçmam mı? Mor. Ya öf ya öf. Çar iyi değil. Çar iyi olsa sizin ebenize atlardım bu robot karakterle ama çar iyi değil, adam bir de uza salıyor. Ebesinin nikahı. O uçtum adama. Ölmüyor ki beyler. Ölmüyor adam. Oğlum ölsene artık. Bekle bekle bekle. Abi. Oğlum. Yok abi bu ne? Bu ne oğlum? Böyle bir şey yok. Robot karakter en güçlü karakter değil mi? Bu ne oğlum? Allah Allah. Harbi diyorum bak. Çok canım sıkılıyor ben bu tür olaylara ya. Of, ay içinden geçtim. Benim böyle tek atmam lazım. Ama şey sorun işte. Dövmem pençem full değil. O birazcık sorun olabiliyor galiba. Baksana adama. Ananı satayım. Elim ayağıma dolaştı. Evet. Bir oda bulduk. Hadi oyuna girin. Okey, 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 okey. Biz de girdik. Buraya kadar izleyip de katmayan harbi ayıp eder bu arada arkadaşlar. Karşıda Just Aplikalı Legend'lı adamlar var ama biz de yani proyuz. Biz de proyuz. Ne oldu oğlum öyle? Çat. Bu çok güzel. Bak görüyorsunuz değil mi gençler? Yemin ederim on numara bir şekil duruyor ya. Rus ismi çok güzel duruyor. Yani üç harfli isimler genelde böyle güzel duruyor muhtemelen. Şahsen benim böyle ismim olsa on numara olur. Abi bu oyun çok saçmaladı artık ya. Vallahi billahi bu oyun artık bayağı saçmaladı bu oyun. Boku çıktı artık, ayıptır söylemesi. Ben normalde böyle şeyler söylemem ama kafa attım lan. Gerçekten boku çıktı ya. Baksana abi bak bak. Adam şükür be, Rus Rus. İsim çok güzel. İsmi çok beğendim. Siz de beğendiniz mi gençler? Bu tarz isimler nasıl alınıyor? Biliyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Bilenler bilmeyenler aydınlatsın bakalım. Ya bu çarla oynanabilecek en iyi oyunu oynuyorum diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Her türlü düşünceniz benim için önemli. Bildiğiniz gibi bunu hep söylüyorum. Her türlü düşünceniz önemli arkadaşlar. Ya işte o olmaz, o olmaz, bu olmaz. Hadi be oğlum be. Patlayacaktım, hepsini alacaktım.
Bu arada dediğim gibi arkadaşlar ne tür çekilişler istersiniz yoruma yazın bakalım. Sizin isteklerinize göre çekilişler yapacağım. Onu da demiş olayım. Bu oyun iyice saçmaladı. Gerçekten bu oyun iyice saçmaladı. Bakalım. Bakalım. Ben zaten sadece video çekmeye giriyorum arkadaşlar şu sıralar. Daha önceden oynuyordum bayağı. Ama şu sıralar sadece video çekmeye giriyorum. Çünkü artık oyundan zevk alamıyorum yani. Zevk alma hissim kalmadı. Nedenini bilmiyorum. Keşke bir O G kurdumuz olsaydı lan sizin gibi. Gel gel gel. Hop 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 hop. Tek yiyoruz. Alayından tek. O yeni gelen silahlar neymiş beyler lan? Yeni gelen silahlara ben hiç bakmadım. Bu arada arkadaşlar videoları hiç kesmiyorum yani direkt oynadığım gibi koyuyorum. Samimiyetimi e, sizlere göstermek adına falan filan. Umarım beğeniyorsunuzdur videoları. Umarım hoşunuza gidiyordur yani. Bakalım. Bayağı kişi beğeniyor. Siz de beğeniyorsanız. <laughs> İşte böyle kekederler adam. Kendimi de öldürürüm, sizi de öldürürüm. Dediğim gibi umarım beğeniyorsunuzdur videoları. Umarım hoşunuza gidiyordur. Samimi olmaya çalışıyorum. Zaten kendimim. Kendim olarak. Bu arada önce sonralar çekeceğim artık. Önce sonraları da pile, aklımda var. Aklımda var. Bayağı kişi yazıyor önce sonra çeker misin diye. Aklımda var kardeşlerim. Çekeceğim önce sonraları. Az kaldı, az kaldı. Önce sonralar benim en sevdiğim videolardan biri. Biz çekmeye başladık. Baktılar bizde izlendi. Diğerleri de çekmeye başladı ama bu konu hakkında bir şey demeyeceğim. Demiyorum yani. Bu arada arkadaşlar bana bu paylaş, bu paylaş diyorsunuz ama yani oyun bugunu paylaşmak, oyun açını paylaşmak ban sebebi. Bunu bile bile e, video atan YouTuber'ları da anlamıyorum açıkçası. Yani çok saçma bir şey, çok saçma bir durum yani. Ee, bilmiyorum artık. Şöyle, şunun bugu, şunun bugu diye paylaşıyorlar. Ban yeme olanakları çok fazla. Yani bana bırak YouTube kanallarının kapanma oranı bile fazla. Yani ihtar atma olayı bile fazla. Çünkü ben ben bile yemiştim. Eskiden paylaştığım bir video yüzünden e, ihtar yemiştim. Wolf Team'in Netmarble şirketi atmıştı. Yani bir şey yapamıyorsunuz. Herhangi bir e-postayla iletişime geçme, herhangi bir o şeyi kaldırmaya çalışma ihtimaliniz yok yani. Çok sıkıntılı bir durum. O yüzden bu paylaş demeyin lütfen. Bu paylaşma e, şeyi yok ben de. Bu paylaşmıyorum. Haberiniz olsun. Onun da haberini e, verelim.
Sen ne ara oraya kaçtın lan? Oğlum bu, bu çocuk niye ölmüyor beyler? Hop. Hop. Oğlum. Lan siz niye ölmüyorsunuz? Güzel. on sekize sıfır gidiyoruz lan. Ama isim çok güzel değil mi arkadaşlar? Gerçekten yoruma yazın bakalım. İsim çok güzel değil mi? Ben ismi çok beğendim. Bizim adam bana red attı. Biraz daha oynayıp çıkacağım. Bir elli puanda falan çıkacağım arkadaşlar. Çok da sıkmayalım sizi. Ee, buraya kadar izleyip de like atmaya neyse. Hadi be. Hadi kurt be. Of be. Rus be. Oğlum isim çok çok havalı ya. Nasıl alındığını bilen varsa gençler yoruma yazabilir söylediğim gibi. Çünkü gerçekten güzel bir şey. Yani ban riski olayı yoksa ben bunu çekebilirim. Yani çekebilirim dedim. Ee, bunu böyle bir isim yapabilirim. Aklımda var çünkü çok beğendim. Gerçekten bu olayı çok beğendim. İsim olayını. Bayağı güzel bir şey yani. Ölürsün inşallah ya kardeşim. Ölürsün yani. Ben ne ara yirmi üç kişi aldım lan. Dur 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 dur. Ha şimdi gel. Mermim bitecek. Oha. Kardeşim koruyun beni kardeşim. Koruyun beni kardeşim. Ça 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 ça. Yedili çekti. Öldük. yirmi beş kişi. altmışta çıkalım. Kim altmış olursa diyeceğim. Yok ya böyle şimdi çıkalım. Kendinize çok iyi bakın. Video çok uzun olmasın. Hemen çekip hemen atıyorum. Ee, bu sıralar böyle birazcık video aksaklığım oluyor. Düzelecek oluyor yakında. Yakında e, canlı yayınlar falan da başlayacak. Hesap böyle bir hesap. Gördüğünüz gibi Rus ismi. Yani dünyada tek bir tane var diye biliyorum. Diğer serverlarda bile hani şekil koyabiliyorsun ama üç harfli koyamıyorsun. Wolfteam Türkiye'de hele üç harfli bir isim yok yani. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.